Sevgili dostlar, bugün 10 Eylül 2023. Yeniden hoş geldiniz. Bugün geçen gün yapmış olduğumuz operasyonun tamamlamak üzere geldik buraya. Şurada görmüş olduğunuz straforumuzda bulunan oğul kolonimizi yeni kovanlarımıza geçireceğiz. Geçen geldiğimde, birkaç gün evvel geldiğimde diğer strafordaki koloniyi yeni kovanlarına geçirmiştik. Birazcık da acemilik yapıp yine ölçmeden çıtaları yerleştirmeye kalkmıştık. Ve çıtaları yerleştirdiğimizde o sürprizle karşılaştık. Üstten birazcık yükseltmemiz gerekti çıtaları tam olarak yerleştirebilmek için. O yüzden birazcık uğraştık. Bugün deneyerek artık bütün hesaplarımı yaparak yukarıdaki o şeyin üzerinden birazcık bir parça yükseltme yaparak çıtamızın altındaki boşluğun yeterli düzeyde olup olmadığını gördük, emin olduk ve o şekilde kovanımızı buraya getirdik. Şimdi buradaki kolonimizi daha evvel bakımlarını yaptığımız, kontrollerini yaptığımız kovanımızı arkadaşlar, üstüne de bu naylonu seriyorum ki strafor zayıf olduğu için yağmurda fırtınada herhangi bir zarar görmesin diye böyle ağırlıklarla falan dengelemeye çalışmıştık. Böyle bir siyah strafor içine hayvanlarımızı yerleştirmiştik. Bir şekilde onları bakınız şöyle gösterelim. Evet, fazla da rahatsız etmek istemiyorum. Şimdi gidip kıyafetimi giyeceğim ve arıların naklini gerçekleştireceğim. Geldik ve arılarımızı şöyle bir demin rahatsız etmiştik. Birazcık serinletelim bakalım. Ne hissedecekler görelim. Evet, burada gördüğünüz gibi bu strafor hiç de kovana elverişli bir strafor değildi ama el yordamıyla bir şeyler yapmaya çalışmıştık o zaman panik haliyle. Şimdi buradaki arılarımızı yoğun olan, bakın yoğunluk da gayet güzel. Gördüğüm kadarıyla arılarımızın gerçekten burada iyi geliştiğini görüyorum. İnşallah yeni kovana geçtikleri zaman da aynı performansı gösterirler.
Bakalım neler olacak. Yerimiz biraz sıkışık. Tam yerinde koyamayacağım belki de çıtaları ama mecburen rahatsız ederek de olsa naklini gerçekleştirmek zorundayım. Şöyle. Artık tam ölçülü bir şekilde bunu yapmak gerekiyor. Çünkü arılarımız hakikaten artık sıkılmaya başladılar burada. Evet, buraya bir tane kapak çıtası vermiştik. Bakınız, bal da doldurmuşlar. Güzel de gidiyor. Buradaki düzenin bozulmadan devamını sağlamamız lazım. Şimdi hızlı bir şekilde bunu gerçekleştirmek istiyorum. Şimdilik şöyle kenarda bir dursun. Sadece çıtaları şöyle bir kolayca açılacak hale getireyim. Evet, arılar da hemen maşallah savunmaya geçiyorlar. Demek ki nektar akışında bir azalma söz konusu olabilir. Bakınız, iyice de yapıştırmışlar. Gördüğünüz gibi burada da 6 çıtayla arılarımız faaliyetini sürdürmüş. Gayet güzel. Çıkardığım zaman da hızlı hızlı şöyle bakar geçeriz zaten. Evet. Şimdi kovanımız hazır. Kovanımıza tek tek çıtaları hızlı bir şekilde alıp naklini gerçekleştireceğim. Önce basit kontrollerini yapalım. Bu tarafta bal var. Ana arı falan görmüyorum burada. İlk çıtamız, kapak çıtamız. Arka tarafı boş çıtamız. Ama olsun, diğer tarafında kabarmış ve yeterince bal gelmiş. Onun için bunu harcayamayacağımız kadar kıymetli. Dolayısıyla arılarımızla onu paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, vermiş olduğumuz, kabartsınlar diye vermiş olduğumuz bir peteğimiz vardı. Tam olarak kabarmamış. Ama kabartılırsa kabartılmaya da az kalmış. Şöyle bir çıtamız var. Kabarmak üzere olan bir çıta. Eğer buraya yavru atımı başladı, başlayacak gibi gözüküyor. Onun için burada herhangi bir sorun yok. Bunu olduğu gibi yine yerine ikinci sıraya bırakacağım.
Üçüncü çıtamıza bakalım. Yapış yapış olduğu için birazcık zor çekiyoruz. O şekilde de hayvanlara zarar vermek istemiyorum. Üçüncü çıtamızda ne var? Polen var. Bal var. Kapalı yavrular var. Görmeye çalışayım bakalım. Anayı falan görebilecek miyiz burada? Polen gelişi de devam ediyor arkadaşlar buraya. Şuraya bir bakayım. Evet. Günlük yavru da gördüm. Günlük yavru da gördüğüm için bir problem yok gibi gözüküyor. Kapalı yavrular. Gördüğünüz gibi. Burada da bir problem yok. Polen gelmiş. Yavrulama devam edecek gibi gözüküyor. Evet, şöyle göstereyim. Evet, bunu da kapatalım. Daha sonra siz tabii şu anda arıları aldığım kovanı göremiyorsunuz ama birazdan bunu kaldırıp yerine koyduğum zaman rahatlıkla göreceksiniz zaten. Evet, yine kapalı yavrulu, larvalı bir çıtamız. Şöyle bakıyorum. Annemizi görebilir miyiz? Anneyi bu tarafta göremedim. Bakalım. Sarı arkalı yavrular çıkmış. Bakalım. İşaretli olmayınca tabii ana arıyı bulmak benim için çok zor. Bir dostumuz var. Tam olarak adını bilmiyorum ama ara sıra yorumlarıyla bana katkıda bulunuyor. Ana arıyı ben burada göremezken arkadaşımız çıtanın üstünden hemen <laughs> görebiliyor ve bana işte şu time code'da olduğunu söyleyebiliyor. Hakikaten hayret ediyorum. Maşallah çok güzel gözleri var demek ki. Biz burada ana arıyı gözden kaçırırken kim bilir nereden ekran üzerinden ana arının nerede olduğunu bize söylüyor. Evet, bunu da kapatalım. Arkadaşlar bu kovandan naklimiz sanki daha iyi gerçekleşiyor diğerine göre. Bakınız burası da tamamen kapalı yavru olmuş.
Tamamıyla kapalı yavruya dönüşmüş. Şöyle de bakalım. Yine arka tarafı da aynı şekilde. Sağlıklı bir şekilde ilerliyor kovan. Herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Bir de anayı görebilsem şöyle gözümün ucuyla şahsen rahatlayacağım. Günlükleri gördüm ama anayı da görsek hiç kötü olmaz. Bakıyorum ama hala ana arıyı görme şansım olmadı. Bundan sonra da olmayacak herhalde. Son çıtaya geldim çünkü. Şöyle sağlam sağlam gezen bir ana göremedim. Neyse, en azından artık yuvası değiştiğinde umarım rahatlamış olur. Evet, göremedim. Yapacak bir şey yok. Son çıtamızı demin de görmüştük ama şöyle bir daha bakalım. Arka tarafında bir şey yok. Çok fazla. Çok az miktarda bal yapmışlar arka duvara. Ama yine de çıtaların durumu bence iyi. Ama her halükarda artık yavaş yavaş beslemeye başlamamız gerektiği yönünde bir sinyal aldım. Eğer beslemeye başlamazsak, bakın arılarımız şu anda bile birazcık gerginler. O zaman daha da gergin hale gelecekler diye düşünüyorum. Şimdilik alalım bunları kenara. Bakın burası da yine aynı kovanın alt tarafında bu sefer yuvalanmış karıncalarımız. Kovanımızı alalım, yerine koyalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni kovanımızın durumu bu. Evet, şuradan şöyle girişlerini emniyete alalım.
Gördüğünüz gibi biraz arılarımızı heyecanlandırdık. Biraz değil, bayağı fazla heyecanlandırdık. Şimdilik sakinleşmeleri için böyle bırakacağım. Sonra gelip tekrar kontrol edeceğim arkadaşlar. Şimdilik böyle kalsın. Hafta başında gelip kovan değişikliği yaptığımız kolonimiz burada. Şimdi kapağını açtım. Şöyle üstten sadece yavaş yavaş bakalım. Bakınız. Güzelce birbirlerine yapıştırmışlar çıtaları. Hemen orada kendilerine bir yaşam alanı oluşturmuşlar. Geçişleri falan sağlamışlar. Gördüğünüz gibi özellikle de birinci çıtanın arkasında yoğun bir kalabalığı ben buradan görebiliyorum. Yalıtım çıtasını da bıraktık zaten şuraya. Gördüğünüz gibi. Son çıtamızın üstünde de biraz arının olduğunu görüyorum. Eğer kabartırlarsa ne ala, kabartamazlarsa artık kışın biz buraya farklı bir çözüm getireceğiz. Kapak çıtamızda eğer hiç bal olmazsa o zaman arkadaşlar biz de elimizdeki ballı peteklerden oraya takviye yapmak suretiyle kışı geçirmeleri için kendilerine yardımcı olacağız. Yeni kovanımız bu. Bakalım arılarımız alışabilecekler mi? Şu anda saldırıları fark ediyorsunuz herhalde. Biraz fazla kızdılar ama onlara biz yepyeni bir daha sağlıklı yuva temin etmiş olduk. Dolayısıyla kısa zamanda alışacaklarını düşünüyorum. Şöyle bakalım. Evet, genel olarak durumları şimdilik stabil. Bakalım önümüzdeki dakikalarda neler olacak. Şu anda çok yoğun saldırıyorlar bana da. Ben de uzaklaşayım bölgeden. Artık ne yapacaklarsa yapsınlar.